Dört dörtlük bir ülkeydik. Konya Ovamız, Çukurova'mız, Söke Ovamız dünyayı besler. Ama bunları örgütleyecek, bunları planlayacak bir iktidar lazım. İktidarın tarım bakanlarına bakın, yirmi iki yıldır aralarında veteriner olan var, ziraat mühendisleri olan var ama son dönemde baktığınızda ne yazık ki tarımla alakası olmayan bakanlar bu ülkeyi yönetmekte. Tarımla, hayvancılıkla ilişkisi olmayan, dünyadaki tarım kartellerinin müdürlüğünü yapan, C E O'luğunu yapan bakanların bu ülkede tarıma hizmet etmesi mümkün değildir değerli arkadaşlar. Yanlış tarım politikalarıyla, yanlış madencilik politikalarıyla, yanlış ekonomik politikalarla şu an tarım açısından dünyadan saman ithal eden, Kanada'dan mercimek ithal eden ve Avrupa'dan bakliyat ithal eden bir ülke durumuna geldik. Bizler bunları kendimiz üretir ve dünyaya satardık. Kanada'ya ilk mercimek ihracatını gerçekleştiren ülke Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ama şu an ne yazık ki mercimeği Kanada'dan ithal ediyoruz. Samanı Bulgaristan'dan ithal ediyoruz. Patates, bunu zaman zaman biz dile getiriyoruz. Şu an tarlada üç lirayla beş lira arasında satılıyor. Biraz önce maliyetini Sayın İl Başkanı ifade etti. Yaklaşık sekiz lira maliyeti var. Bu şartlarda patates üreticisinin değil para kazanması, kendi maliyetini çıkarması mümkün değil. Marketlere bakıyorsunuz on beş yirmi T L, pazarları dolaşıyoruz on liradan aşağı patates yok. Üretici mutlu değil, tüketici mutlu değil. Ama arada bazıları çok mutlu. İşte o aradaki sevk zincirlerini, komisyoncuları, işte burada devletin devreye girmesi gerekiyor. Üç harfler diyoruz ya, üç harfler, A yüz birler, şoklar, BİM'ler. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde tüm piyasayı domine eden şirketler. Şimdi Sayın Mehmet Şimşek herkese, memura, işçiye, her tarafa memurlara vergi salıyor ya. Biz arzu ederdik ki bu üç harflerle de mücadele etsin. Mahalledeki manavları, bakkalları bitirmesin. Bu üç harfler adım başı dükkan açamasınlar. Onların önüne geçsinler. Ama ne yazık ki onların önüne geçmekten ziyade halkın, memurun, işçinin tepesinde onlara vergi oluşturmakla mümkünler. Sulama suyunun saati Kayseri'de dört yüz lira, dekarı dört yüz lira. Burada bilemiyorum ne kadar kıymetli başkanım. Burada da dört liradan aşağıda olduğunu tahmin etmiyorum. Elektriğe yüzde otuz sekiz zam geldi.
Buğday, gübreye, mazota, ham maddeye, yeme gelen zamları hepiniz biliyorsunuz. Bunların üstesinden bu halkın gelmesi mümkün değil. Çiftçinin toplamda borcu yedi yüz milyara ulaşmış. iki buçuk milyar T L civarında icraya düşen ve takibe düşen borçları var. Bunları devletin ciddi bir şekilde ele alması lazım, hükümetin ciddi bir şekilde ele alması lazım. Ama artık ülkeyi yönetmek kapasiteleri kayboldu. O iradeleri yok. otuz bir Mart'ta dört yüz on iki belediyeyi kazanmış, Türkiye'nin birinci partisi olmuş bir Cumhuriyet Halk Partisi adım adım iktidara ilerliyor. Bakın Derinkuyu'da yıllardan sonra belediyeyi kazandık. Aldığımız tüm belediyeler çok büyük borç yükü altında. İş yapmamışlar, bolca borçlandırmışlar. Bakın bu ülkenin tabii ki sanayiye ihtiyacı var. Gelişmiş sanayiye, ihracata, İHA'lara, SİHA'lara ama milli güvenliğin temelinde gıda güvenliği yatar. Ben Milli Savunma Komisyonu üyesiyim. Sayın Metin İlhan'la birlikte aynı komisyonda görev yapıyoruz. Bakın iki yıl önce Rusya-Ukrayna Savaşı'nda neredeyse bizler un bulamayacağız, buğday bulamayacağız diye Ukrayna'dan çıkan gemileri takip ediyorduk. İşte bunlar bizlere ders olsun. Çiftçiye yardımcı olalım, destek olalım. Hayvancılıkla uğraşan kardeşlerimize destek olalım, yardımcı olalım. Biraz önce il başkanım ifade ettiler. Toprak Mahsulleri Ofisi ve Tarım Kredi Kooperatifleri ve Türk Şeker bir an önce patates üreticisinin yanında olduğunu ifade etsin. Alım garantisi versinler. Eğer onlar bunu ifade ederse piyasada fiyatlar otomatikman dengeye gelir. Ben şiddetle buradan hem Tarım Bakanı'na hem de iktidar yetkililerine buradan ifade ediyorum ki bir an önce bunu hayata geçirsinler. Yoksa bu, bu yoksa bu sene patates eken çiftçi, bu sene buğday eken çiftçi, bu sene arpa eken çiftçi ne yazık ki önümüzdeki sene bunları yapacak gücü kalmayacak diyorum. Ben hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.